Merhaba sevgili çocuklar. Bugün iki boyutlu ve üç boyutlu geometrik şekiller yapacağız birlikte. Bunun için biraz kürdana ve renkli hamura ihtiyacımız var. Hemen başlayalım mı? Hamurumuzu alıyoruz. Böyle eşit büyüklükte parçalara bölüyoruz. Daha sonra elimizin yardımıyla bu hamurları top haline getiriyoruz. Evet çocuklar, hamurumuzun hepsini top haline getirdik. Şimdi bir kürdan yardımıyla geometrik şekilleri yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle bir üçgen yapalım. Şu şekilde. Kürdanların ucuna hamurları, yuvarlak yapmış olduğumuz hamurları geçiriyoruz. Evet. Bu şekilde bir üçgen.